Aleyküm selam. Bu iddianın hiçbir dayanağı olmadığı gibi aynı zamanda rabıtın ne olduğunu da anlamamak demektir. Rabıta dini bir ritüel değildir. Zaten kamil imanın tabii bir sonucudur. Kamil müminler enbiya ve sıddıklarla sıkı bir irtibat halindedir. Gönül irtibatı halindedir. Severler yani birbirlerini, birbirlerinin farkındadırlar. Birbirlerini unutmazlar, birbirlerinden istifade ederler. Hatta bu manada şeyhte fani olmadan önce, sıddıklar ve nebilerde fani olmadan önce ihvanda fani olmak denilen bir usul vardır ki birbirlerinden gözünden bakabilme, faydalanabilme, istifade edebilme, farklı meşrebin birbirinden istifadesi ne açmalı ki daha kuvvetli bir irtibat, bağı hasıl olabilsin. Rabıtanın semeresi budur. Bu irtibattır. Bu derslerimizde yaptığımız rabıta ise bunu elde etmek içindir. Yani bir yoksa bir dini bir vecibe değildir. Farz, vacip, sünnet, müstehap gibi veya herhangi bir akaid konusu değil. Bu, bu bizim gafletimizi kov, kovma yolunda Ehlullah'ın bize yazdığı bir reçetedir. Feyza lem tebku fetebakev. Eğer ağlayamıyorsanız Kur'an okurken ağlar gibi okuyun. Samileri taklidin hadis-i şerifinde e, beyan edilen yani mücerret taklit ile tahkik elde etme çalışmasıdır. E, çünkü bizim rabıtalarımız kopmuş, asimilize olmuşuz. Dünyaya daldırmışız, dünyayı sevmişiz. Enbiyadan, sıddıktan, sıddıklardan gönlümüz, hayallerimiz, zihinlerimiz uzak, vahşet halindeyiz. Mahrem oku peçeyi kaldırsınlar diyorlar bizlere mesela. Bunu işte zorlayarak elde etme çalışması gerçekten de semeresi var. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki zakirle mezkür, yani ananla anılan kimse arasında bir nevi ünsiyet peydah olur ki bu muhabbeti mucib, muciptir. Bir insan sevmediği bir şeyi bile sürekli ansa isterse bir alışkanlık oluyor. Hatta kötü şey alışkanlıklarımızı, şartlanmışlıklarımızı, e, bağımlılıklarımızı da böyle tabir etmek gerekir. Öyle değil mi? E, yani alışmışız bir şeyi bırakamıyoruz. Niye? Sevmiş yüreğe iz bırakıyor. Bugün psikologlara gittiğiniz vakitte sizin kaç üniversite mezunu olduğunuzu hiç sormazlar. Travmalarınızı çözmeye çalışırlar. Ne şehvet travması geçirmiş, yüreğe işleyen duygusal zeka diyorlar ona, duygusal hafıza diyorlar. Yüreğe işlemiş o duygular, bunları çözmeye kalk. Çocukluğunda neler, öfke travmalarını, korku travmalarını, yani duyguların bıraktığı izleri çözmeye çalışırlar. Rabıta işte bu izleri kaldırmaya vesiledir. El meru ala dini halili, kişi arkadaşının dini üzeredir. Kimi seviyorsa birbirinden istifade olduğu huylar geçiyor. Felyanzur men yuhalil. Baksın kiminle arkadaş kuruyor, kuruyor. Herkes arkadaşlık, dostluk kurulmaz.
E, yani zaten kafirlerle, münafıklarla dostluk kurulmaması, onlarla mücadele edilmesi hakkında ayetler var. E, e bir de bak dostun dini üzeresin, kişi sevdiğiyle beraberdir gibi hadisler e, böyle bir istifade ve ifade yolunun açık olduğunu gösteriyor. E doğru adamları seveceğiz, sevemiyoruz. Yani sevdiğimizi söylüyoruz, tasdik ediyoruz. Kalbimizde tasdik var, imanımız tam ama e, halimize baktığımızda yok bizde. Dünya sevgisi girmiş. İrtibatımız kopmuş enbiya sıddıklarla. Bunu elde etmek için yapılan bir çalışmada bir reçetedir. Şimdi bunu kalkıp da böyle farz, vacip gibi görüp sanki dinin asli bir rüknü gibi görüp, yani bir eksikliktir tabii. Kemal eksikliğidir. İmanın kemaline e, sebep büyük bir e, şeydir. E, yeri vardır dinin İslam'da. Yani sahabenin halleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le olan rabıtaları, birbirlerine karşı rabıtaları e, nasıldı bir insan incelemesi lazım. Bunu gözle görülen, elle tutulan bir şey değil ki. Sevgi, sevgi bağı bu. Ancak eserlerinden görebiliyoruz. Hallerinden görebiliyoruz. Buhari hadisinde mesela Peygamberimiz burnundan bir şey düşse kapışırlardı buyuruyor. Ellerine yüzlerine sürerdi. Ateş suyunu ya, Efendimiz kapışmak için yarışırlardı. Gözümden bir an bile münfek olmazsınız diye e, ya Resulullah diye sahabe şikayet ederdi. Hatta halada bile, defacet esnasında bile gö- kal, gö- hayalinden silemediği için sevgiden dolayı, bağından dolayı şikayet etmiş. Peygamberimiz bu hali tasvip etmiş. Hadisler var bu hususta. Yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, Mücahit tabiinden Mücahit radıyallahu anh'la beraber bir seferdeyken atından inmiş bir yerde çömelmiş. Niye böyle yaptın demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hala hayatında böyle yapardı. Bu nedir bu? Bu rabıtadır işte. Ona olan sevgisini neyse hiç unutmuyor bak. Enes bin Malik radıyallahu anh en geç vefat eden sahabedendir. Vefat edenlerdendir yani, öyle diyelim. En geç vefat eden o değil de onlardan birisidir. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ettikten sonra bir gece bile rüyamda onu görmediğim olmadı buyuruyor mesela. Bu bir iştiyaktır, bunun bir bağıdır. Rabıta zaten bağ demek biliyorsun, bağlantı demektir. Raptiye, irtibat aynı kökten gelmiştir, Arapça kelimedir. E, bağlantı demektir, gönül bağlantısı. Yani enbiya ve sıddıklarla, enbiyanın halifeleriyle. Aleyküm bi sünneti ve sünneti hulefâ raşidin buyuruyor ya Peygamberim, benim ve Raşid halifelerimin sünnetine yapışın. O yol, açılan yolla, o yolun büyükleriyle irtibat halinde olmak. Bu demektir yani. Yoksa derslerimiz bir e, hakikat değil de derslerimiz bir taklittir. Efendi Hazretlerimiz bizim derslerimiz, ta, ders rabıtalarımız taklittir. E, taklit babı tahkik buyurmuştu. Ta, taklit hakikatin kapısıdır buyurmuştu. Yani böyle böyle yani Kur'an'ı ağlayarak, ağlayarak okuyamıyoruz ama ağlayanları taklit ediyoruz. Bir de bakıyoruz gerçekten o hali Allah bize veriyor. Kulubu beni Adem'e beyne isba'ir Rahman. Adem olan kalpleri Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Yukallibuhu keyfe yeşâ, dilediği tarafa çevirir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ee, yani bunlar hep sahih hadisler, sahih haberler, ayetler, hadisler. Rabıta bir haldir. Ee, olması gereken fakat bizde olmayan bir haldir. O yüzden Ehlullah bize reçete yazmış. Yani bu reçeteyi Efendimiz sanki dinin asli rüknü, zaruret, diniyeden itikat esaslarından gibi gösterip böyle kavga sebebi yapmak doğru değil tabii ki yani. Ee, yoksa şeyh olan kimse sıddıktır zaten. E, sıddık kimselerle bağ, bağ kuracağız zaten. Ama ders rabıtası yani nefsin o kendi bağlarından koparmak için şeyhe olmalıdır zaten. Başka kimseye olmaz. Bir de canlı şeyh ille olacak. Niye olacak? Çünkü ölen şeyhin ancak manevi tarafından, velayet tarafından e, istifade edilir. Peygamberlerin bir velayet, bir nübüvvet yönleri vardır. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gömer gömmez hallerimizde değişiklik bulduk buyuruyor. E, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem velayet yönüyle irtibata geçtiler. O yüzden sahabe-i kiramda fazla keramet göremezsiniz. Daha çok e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti, şeriatı e, hakimdir onlarda. Ama sahabeden sonra gelen güruh, e, veliler, evliya, tarikatlar mesela, e, bakıyorsunuz keramet, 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 zuhuratlar, haller. Halbuki e, bu yolun kamilleri, nübüvvet kemalatı sahibi evliyası bu kerametleri, bu zuhuratları ne saymıştır? Hayz-ı ricalden saymıştır. Ayıp saymıştır yani. Hatta İmam-ı Rabbani buyuruyor ki tarikatın bebelerini biz terbiye ederiz bunlarla. Bu tarikatın cevizi muzudur. Yani bu Nakşibendi yolunun esaslarından değil. Nakşibendi yolu Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yoludur. Sünnet seneye ittiba, nübüvvet kemalatını tahsil etmek içindir. Nübüvvet kemalatı da ille bir canlı bir şeyhi gerektiriyor. O yüzden Nakşibendi büyükleri canlı şeyhi muhakkak şart koşmuştur yani. Üveysilikle ancak e, ne yaparsınız? Velayet yönüyle istifade edersiniz. Madem önde üveysi yoldan istifade edeceksiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rabıta ederiz mesela. Öyle değil mi? Bütün makamlar onun. Madem istifade kapısı diğerlerine ne gerek var? Ama işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim ve Raşid halifelimin sünnetine yapışın buyuruyor. Raşid halifeler benden sonra hilafet otuz senedir buyuruyor mesela. Niye otuz seneden sonra halife gelmedi mi? Geldi ama bu Raşid halifeler dönemi, yani nübüvvet sisteminde, yine bu da hadiste sabittir. Nübüvvet aranızda Allah'ın dilediği kadar kalır, sonra Allah onu alır. Nübüvvet sisteminde bir hilafet kurulur buyuruyor. Bütün kamil hilafet, hem idari hilafet, hem mürşidi kamillik, hem müçtehidi imamlık, hep bütün imametler bir arada yani. Kamil hilafet. Mutlak müçtehitler de hep böyledir mesela. Zahittiler aynı zamanda. Hep örnektir zaten selef döneminin halleri, sahabe, tabi'in ve tebeî tabi'nin halleri bize örnektir zaten. Onlar gibi iman edeceksiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Halleri de örnektir. Sadece ameli, amelleri değil. Amele bakan kısmı fıkıh diye ilmi diye disiplinize edilmiş. İtikada bakan ahkam kelam diye, akaid diye disiplinize edilmiş. Hallerine bakan ahkam, ahlaklarına, hallerine, imanı kemale erme, erme yollarında yaptıkları mücadele bu tasavvuf diye disiplinize edilmiş. Zaten gene selef döneminde olanları disiplinize etmişler. Yeni bir şey koymuyorlar ortaya yani. Onların hallerini inceleyen ilimdir tasavvuf zaten. Bir lisanıl hal entekum lisanıl mekal. Bir hal ilmi var değil mi? Men amile bima alime ve Resulullah ilme ma lem ya'lem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bildiğiyle amel ederse bilmediğini Allah ona iras eder, öğretir. Niye? Tecrübeden hasıl olan bir hal ilmi var. Nefsin, şeytanın tuzakları nasıl kurduluyor, düşüyor, kalkıyor. Ve Allah Azimüşşan'dan feyiz geldikçe ne, keşifler geliyor, bir şeyler geliyor. Bunlarla nasıl yolda yürürken nasıl mücadele, nerelere takılıyorsun? Dünya ehlinin dünyaya takıldığı gibi e, tarikat ehli de neye takılıyor? Feyizlere, keşiflere, zuhuratlara takılabiliyor. Bunlardan hep sakındırmış evliya. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Seyyid-ü Taife diye anılır. Kaddesallahu sırruhu. Onu rüyada gördüler. Allah sana nasıl muamele etti diye sordular. İmam Rabbani nakleder bunu. Kaddesallahu sırruhu. Buyurdu, buyurmuşlar ki feniyetül işarat ve büfiyetül adat innemâ nefa'nâ rükû'atun reka'nâhâ fî cevfil leyl. O işaretler, yaldızlı ibareler, o makamlar, o zuhuratlar, o kerametler yok oldu gitti. Biz ancak ve ancak başka değil, gecenin ortasında kıldığımız rekatçıklardan menfaatlendik. Onlar bize menfaat verdi buyurmuş. Yani asıl olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoludur. Yol onundur. Şeriat, tarikat hem hakikat bil hakikat ikisi hadimi edildi şeriat. Şeriat bilmeyen bilmez tarikat. Tarikat bilmeyen bilmez hakikat. Şeriat da Aziz Hakk'a gidelim Cemali Bakem Aleyhisselam. Şeriat da hak, hakikat da hakikattir. Bunlar vardır. Din-i İslam'ın içindedir yani. Dışında bir şey değildir. Tarikatta, hakikatta. Ama ikisi hadimi, hadime edildi şeriat. Şeriatın hizmetçileridir bu. Tarikatın edebiyatı, felsefesi olmaz. Yaşanır. Örnek bir Müslüman olarak yaşarsın. Hallerle örnek olursun. Halleri okut, o, öğreten ilimdir. Halleri okuyacaksınız. Kalleri değil. Kaller yalan söyler. Kal söz demek. Sözler yalan söyler. Haller yalan söylemez. Aynesi işidir. Kişinin lafa bakılmaz. Öyle buyurmuş büyüklerimiz yani. Ay, işine bakacaksın. Hallerine bakacaksın. Yani ehlullah aynadır derken böyle aynadır zaten. Etiyle kemiğiyle ayna değil. Onlar da beşer. Bir beşeriyet yönleri var yani. El yevme tuseddu kullu furcetin illa furceti Ebi Bekir. Bugün bütün kapılar kapansın. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kapısı müstesna. O yüzden Nakşibendi tarikatı bir yana, diğer tarikatlar bir yana buyurur İmam-ı Rabbani Hazretleri. Niye? Çünkü nübüvvet kemalatını götürüyor. Onun yolu o. Cemii kapılar yanında mesut buyuruyor Risale-i Kutsiye sahibi. Bütün kapılar yanında kapalı. Halbuki bir tarikat var. Niye Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın yolu sadece Nakşibendi yolu? Nakşibendilikte tecemmü etmiştir. O disiplinize edilen Nakşibendi yolu Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yoludur. Onun menhecidir. Yani onun halleridir.
Onu büyükler disiplinize etmiş, yol yapmışlar. Mesela Everest'in tepesine çıkacak ancak usta dağcılar çıkıyor. Herkes çıkamıyor. E, ama adam oraya yol yapmış. O yoldan yürüyenleri de çıkarıyor. Usta olmayanları da götürüyor arkasından. Yol olmuş. O yola riayet edecek ki, o yoldan girecek ki, yürüyecek ki, başka yollara girmeyecek ki, o yolun edeplerine riayet edecek ki oraya çıkabilsin. Bu demektir yani. Yoksa rabıta dinin bir efendime söyleyeyim şer'i bir hükmü değildir. Ama lazım lazımdır. Şimdi hastalara reçetedir. Rabıtanın hakikati bu. Ya çarpıtmamak lazım yani. Bunun üzerinden bütün ümmeti kucaklayacak Nakşibendi tarikatının usulünü bozmamak lazım. Velayetin sekrine çekmemek lazım. Zahir ulemanın içi boş olan sırf ibare ilimleri de bir yerinden tutmaktır. E, ve velilerin marifetullah sırlarına, manevi veclere, kerametlere, zuhuratlara itibar etmesi de bir yerinden tutmaktır. Dinin İslam'ın tamamını kucaklamak değildir. Nakşibendi yolu öyle bir yol ki hiçbirine muhaliftir. Bütün ümmeti cem eder. Bu kapının büyükleri öyledir. Bu kapının büyüklerine Allah e, fevkat tecelliler ihsan eylesin. İzlerinden ayırması kıyamete kadar devam edecektir.